Herkese selam, ben Emir. Bugün sizlerle okumuş olduğum bir kitaptan aldığım ilhamla bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Sizce bazı insanlar neden daha başarılı olur? Daha iyi bir coğrafyada doğdukları için mi? Veya zengin bir ailede? Ya da doğuştan gelen bir zekaya veya girişimcilik ruhuna mı sahipler? İşte bizler gibi düşünmüş olacak ki Aykırılar adlı kitabın yazarı Malcolm Gladwell de bu sorulara yanıt bulmak adına neredeyse yapmadığı araştırma kalmamış. Malcolm Gladwell'e göre başarının hikayesi göründüğünden daha farklı ve bazı insanların neden başarılı olduklarını anlamak için bunların çevrelerine daha dikkatli bakmamız gerektiğini iddia ediyor. Kitabında Beatles ve Bill Gates'in ortak yanlarından tutun, Asya kıtasına doğan kişilerin matematikteki olağanüstü başarısına kadar birçok farklı sorunun cevabına yer vermiş. Dilerseniz kitabı okuyup tüm bu soruların cevaplarını detaylı bir şekilde edinebilirsiniz. Ben sadece ilgimi çeken bölümlerden birisini bu bölümde paylaşacağım. Dilerseniz gelin örneği incelemeye başlayalım. İlk örneğimiz için sizleri 2007 yılının Kanada'sına götürüyorum. Aylardan Mayıs. Herkesin merakla beklediği bir maç oynanacak. Medicine Hat Tigers, Vancouver Giants'a karşı. Bilmeyenler için bu iki takım dünyanın en iyi Yıldızlar Hokey Ligi'nin en iyi iki takımıydı. Yıldızlar Ligi dememin sebebi bu takımdaki oyuncuların gelecek vadeden 17 ve 19 yaş arasındaki gençlerden oluşması. Peki sizce en iyi Yıldızlar Hokey Ligi hangi ülkenin ligidir? Tahmin edin bakalım. Hadi size bir de ipucu vereyim. Malum havanın biraz soğuk olması etkili olurdu değil mi? Öyleyse söylüyorum. Kanada. Kanada dememe şaşırmadınız sanırım değil mi? Bildiğiniz üzere ülkenin iklim koşullarından dolayı kış sporları ve özellikle buz hokeyi en ünlü sporlardan birisidir. Öyle ki binlerce Kanadalı erkek çocuğu daha anaokuluna bile başlamadan amatör anlamda bu sporla ilgilenir. Daha sonrasında iş gittikçe profesyonelleşir. Her yaş sınıfı için ayrı bir lig vardır ve her lig kendi içinde en iyi oyuncuları seçmeye başlar ve onları bir üst düzeye geçirir. Aynı zamanda birçok oyuncu da elenmektedir. Hemen hemen çoğu spor dalında süreç aynıdır. Yani zirveye giden yolda anneniz veya babanızın kim olduğu, ne işle uğraştığı, Kanada'nın neresinde yaşadığı önemli değil. Önemli olan oyuncunun kendi performansı değil mi? Yoksa böyle değil mi? Hokey dünyasının yıllarca gözünden kaçırdığı bir nokta vardı. Ta ki 1980'lerin ortalarında Roger Barnsley adlı bir psikoloğun relatif yaş fenomenine dikkat çekene kadar. Barnsley, aynı bölümün başında bahsettiğim hokey maçına benzer bir başka maçı eşi ve çocukları ile izlemeye gitmişti. Barnsley'in eşi Paula, oyuncuların listesini görünce bir şey dikkatini çekti. "Roger, sence bu genç adamlar ne zaman doğmuştur?" diye sordu bizim psikoloğa. O da muhtemelen 1960'lı yıllarda doğmuştur diye yanıtladı. Hayır hayır diye yanıtladı Paula. Hangi ay? İşte bu noktada işler ilginçleşmeye başlıyor.
İlk başta eşinin çılgın olduğunu düşünen psikoloğumuz listeye baktıktan sonra eşinin neden bahsettiğini anlıyor. Oyuncuların çoğu Ocak, Şubat ve Mart'ta doğmuştu. Barnsley ilk önce bunun bir tesadüf olabileceğini düşünmüş olacak ki eve gidince bulabildiği kadar hokey oyuncusunun doğum tarihine baktı ve aynı örüntünün devam ettiğini, yani sonucun değişmediğini fark etti. Oyuncuların çoğu açık ara farkla Ocak'ta doğmuştu. Ardından Şubat ve Mart ayları geliyordu. Peki neden böyleydi? Ocak, Şubat ve Mart ayı kutsal aylar olduğu için mi? İşin büyüsü neydi? Aslında işin ne kutsallıkla ne de büyüyle alakası var. Açıklaması basit. Hani Kanada'da hokey ligleri vardı ya, hani çocuklar küçükken yaş gruplarına göre liglere atanıyordu hani. İşte o hokey ligleri için seçilebilirlik sınırı 1 Ocak. Yani demem o ki 2 Ocak'ta 10 yaşını dolduran bir erkek çocuk yıl sonuna kadar 10 yaşını doldurmayan biriyle yan yana oynayabiliyor ve bu yaşta ergenlik öncesi dönemde 12 aylık bir boşluk fiziksel gelişim açısından çok büyük bir fark ortaya koyuyor. Ayrıca birkaç ay daha büyük olmanın avantajlarına sahip, daha iyi koordine olmuş oyuncuların yetenekli bulunma olasılığı kuşkusuz daha yüksektir. Sonrasında bu oyuncu karma takım için seçildiğinde ne olur? Daha iyi antrenörlük desteği alır, takım arkadaşları daha iyidir, diğerlerine nazaran daha fazla maça çıkar ve daha fazla pratik yapar vesaire vesaire. Ve hepsi doğuştan sahip olduğu bir yetenekten ötürü değil, sadece yaşça biraz daha büyük olmasından dolayı elde ettiği kazanımlardır. Tabii ki bütün başarısını buna bağlayamayız ama başarılı olmasındaki en büyük etkenlerden birisi de budur. Örneğin basketbolda aynı duruma rastlanılmıyor. Peki neden? Örneğin bir Amerikan şehrinde fiziksel olarak gelişmemiş bir basketbol oyuncusunun belli bir yıl içinde basketbol oynadığı süre, kendisinden yaşça daha büyük bir çocuğun aynı yıl içinde basketbol oynadığı süre kadar uzun olabilir. Çünkü çok sayıda basketbol sahası ve oynamaya istekli çok sayıda insan vardır. Fakat buz hokeyi için aynısını söylemek çok zordur. Çünkü ne buz pisti o kadar yaygındır ne de onu oynayan oyuncu sayısı. Basketbolu kurtaran erişilebilirliği ve her an her yerde hazır bulunma niteliğidir. Buz hokeyindeki bu problemi sadece sporlarda var olan bir durummuş gibi düşünmeyin. Aynı hikaye eğitim kısmında da vardır. Örneğin çocuğu yılın sonunda doğan anne ve babalar çoğunlukla onu anaokuluna geç göndermeyi düşünür. 5 yaşında bir çocuğun kendisinden aylar önce doğmuş bir çocukla uyum içinde olması kolay değil. Fakat anne babaların çoğunluğu küçük bir çocuğun anaokulunda yaşadığı dezavantajların zaman içinde unutulacağını sanıyor olabilirler. Ama maalesef sanıldığı gibi olmuyor. Yılın başlarında doğmuş bir çocuğun, sonlarında doğmuş bir çocuğun karşısında başlangıçta sahip olduğu o küçük avantaj devam ediyor. Bu da çocukları yıllarca uzayıp giden başarı ve başarısızlık, teşvik etme ve cesaret kırma modelleri için hapsediyor.
Son zamanlarda iki ekonomist tarafından yapılan bir çalışmada 4. sınıf öğrencileri matematik ve fen alanlarında teste tabi tutuluyorlar. Daha sonrasında öğrencilerin bu sınavlarda aldıkları puan ile doğdukları aylar arasındaki ilişkiyi inceliyorlar ve sonuç ne olsa beğenirsiniz. 4. sınıf öğrencileri arasında yaşça en büyük çocukların aldığı sonuçların en küçüklere göre 100 üzerinden 4 ile 12 puan daha iyi olduğunu gördüler. Zihinsel açıdan eşdeğer ancak doğum günleri sınır olarak kabul edilen tarihin iki ayrı ucunda kalan iki 4. sınıf öğrencisi söz konusu olduğunda yaşça büyük olan öğrenci 100 üzerinden 80 alırken küçük olan 68 alabilecektir. Bu üstün zekalar için hazırlanan programa hak kazanmakla kazanmamak arasındaki farktır. Zamanla bu hata birike birike arada bir uçurum oluşturuyor ve yaşça daha büyük olan çocukları daha iyi eğitim aldıkları ileri seviyeye yerleştiriyorlar. Peki bu problemin yaşanmadığı tek ülke sizce neresidir? Cevap Danimarka. Neden mi? Çünkü Danimarka'da yaşın getirdiği farklılıklar eşitlenene kadar öğrencileri seçme kararlarına yönelmiyor. Özetlemek gerekirse zirveye zorlanmadan yükselenlerin en iyiler ve en akıllılar olduğuna ilişkin görüşün biraz eksik olduğunu gözlemliyoruz. Profesyonel düzeye ulaşmayı başaran hokey oyuncuları sizden ya da benden daha yetenekliler. Ancak aynı zamanda onlar tarafından ne hak edilmiş ne de kazanılmış sayılabilecek bir avantaja sahip oldular. Ve bu avantaj onların başarısında kritik bir rol oynadı. Demem o ki misafirliğe gittiğinizde olur da sizin çocuğunuz ile yaşça aynı olan kendi çocuklarını kıyaslar ve kendi çocuklarının sizinkinden daha iyi olduğunu iddia ederlerse onlara bu podcast'i dinletin. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.